Herkese merhaba. Kriminal Şeyler Bunlar Podcast'inin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Camm ailesi cinayetini konuşacağız. Camm ailesi anne, baba ve iki çocuktan oluşan standart bir çekirdek aile. Evin annesi Kim 35 yaşında, baba David 36 yaşında. Bu çiftin 7 yaşında Brad adlı bir oğulları ve 5 yaşında Jill adlı bir kızları var. David olaylardan 4-5 ay önceye kadar Indiana Eyalet Polisi olarak çalışıyor. Ancak işte bu olaydan 4-5 ay önce bu işten ayrılıp aile işlerine dönüyor ve aslında çok da mutlu oluyor. Daha fazla zaman oluyor, daha fazla para kazanıyor, ailesine daha fazla vakit ayırabiliyor. Bu değişiklik aileyi de bu sebeplerden mutlu ediyor. David'in her hafta gidip basket oynadığı bir kilise takımı var. Orada arkadaşlarıyla buluşup birkaç saat boyunca basket maçı yapıyorlar. David 28 Eylül 2000 Perşembe günü yine haftalık bu basket maçını oynamaya gidiyor ve saat 9:20 gibi eve dönüyor. Arabasıyla garaj yoluna girdiğinde ilk fark ettiği şey garajdan yola doğru bir kan sızıntısının olması ve garaja doğru baktığında garajın kapısı açık ve içeride yerde kanlar içinde yatan Kim'i görüyor. Anında arabasına atlıyor ve Kim Kim diye bağırarak eşine doğru koşuyor ve yanına gittiğinde eşinin ölmüş olduğunu görüyor. Birden aklına çocuklar geliyor. Çocuklar nerede? Ve maalesef çocukları da yine eşinin yanında bulunduğu arabanın içinde, ikisini de arka koltukta ölmüş olarak buluyor. Kızının olduğu taraftan önce kızını kontrol ediyor. Sonra kızının üzerinden eğilerek oğluna bakıyor ve maalesef dediğim gibi ikisinin de ölmüş olduğunu görüyor ve anında polisi arıyor. Kendisi de eskiden poliste çalıştığı için böyle standart bir 911 araması olmuyor. Direkt aradığı gibi yetkili kişinin ismini söylüyor ve beni hemen ona bağla diyor. Ben işte David Camm, beni hemen ona bağla diyor. Ve oraya bağlandığında karşıdaki adam Camm ne oldu diyor. Hemen herkesi topla buraya gel. Eşim ve çocuklarımı öldürmüşler. Çabuk herkesi topla buraya gel diye feryat figan bağırıyor David. Karşıdaki adam da tamam bana ne olduğunu anlat hani geliyoruz hemen diyor. Hepsi kanlar içinde, hepsi ölmüş, hemen buraya gelin diye bağırmaya devam ediyor David. Ve bundan kısa bir süre sonra da gerçekten polisler kalabalık bir şekilde eve geliyorlar. David'in de daha önce söylemiş olduğu gibi onlar da Kim'in ve çocukların öldüğünü teyit ediyorlar ve araştırmalara başlıyorlar. Dikkatlerini çeken ilk şey etrafın toplu ve temiz olması. Herhangi bir dağınıklık yok, hırsızlığı gösteren bir şey de yok. Arabanın üstüne Kim'in ayakkabıları çok nizami bir şekilde koyulmuş. Bu çok dikkatlerini çekiyor. Ne alaka? Ayakkabıların Kim'in ayağında olması gerekiyor. Çünkü arabaya biniyorlar, tam belli yani. Çocuklar da arabanın içinde. Kim de muhtemelen arabayı kullanacak ya da bir yerden geldiler belki ama yine de her halükarda bu ayakkabıların ayağında olması gerekiyor ve ayakkabılar yerde bile değil, neden arabanın üstünde diye önce bu çok dikkat çekiyor.
Daha sonra aramalar devam ettiğinde 7 yaşındaki Bradley'nin yanında gri renkte bir sweatshirt bulunuyor. Bu sweatshirt'ün üstünde çok fazla sayıda kan lekesi var ve yaka kısmında elle Backbone yazılmış. Yani bunu bir lakap gibi düşünüyorlar. Bunun dışında arabanın kapısında bir el izi bulunuyor ve bunu da inceliyorlar tabii ki. Genel olarak böyle bir delil toplayıp olay yerinden ayrılıyorlar. İlk baktıkları kişi her zaman olduğu gibi eş oluyor ve David'i araştırmaya başlıyorlar. David aşırı üzgün tabii ki, ailesi katledilmiş ve polisin onu araştırmasını da aslında yadırgamıyor. Çünkü bu işlerin nasıl gittiğini biliyor. Aslında kendinden de gayet emin. Çünkü ben basket maçındaydım ve buna şahit olan da 10-11 kişi vardı yanımda diyor. Polisler bu dediği 10-11 kişiyi, yani basket oynadığını iddia ettiği kişileri sorguluyor, ifadelerini alıyor ve gerçekten herkes de bunu onaylıyor. David'in o akşam kendilerinin yanında olduğunu, 7.30'la 9 çeyrek gibi falan o aralıkta kendileriyle basket oynadığını söylüyorlar. Ve yine herkesin söylediği sadece bir değil birkaç maç yapardık. David birincisinde ve sonuncusunda oynadı. Bu arada oynamadığı sürede de yan tarafta oturdu ve bizi izledi diyorlar. David aynı zamanda ailesiyle mutlu olduğunu, herhangi bir sebebinin, yani böyle bir şey yapmak için herhangi bir sebebinin bulunmadığını söylüyor. Ancak tüm bu şahitlere ve aslında delil yetersizliğine rağmen 3 gün sonra David tutuklanıyor. Tabii David tutuklandıktan sonra David araştırılmaya devam ediliyor. Başka hiç kimseye odaklanılmıyor bu arada. Sadece David araştırılıyor. Ve David'in eşi Kim'i ikinci çocuklarına hamileyken aldattığını öğreniyorlar. O kadınla iletişime geçiyorlar ve kadın diyor ki David çok iyi bir yalancıydı. Benim hiçbir şekilde evli olduğundan haberim yoktu. Zaten bir süre sonra evli olduğunu öğrenince de ben bu ilişkiyi bitirdim diyor. Polisler bu sefer David'in bu aldatma olaylarına odaklanıyorlar. Çünkü bunun bir kez olmadığını düşünüyorlar ve araştırdıklarında da gerçekten birçok kadına ulaşıyorlar. Genel olarak hepsi David'in çok flörtöz olduğunu, kendilerine yaklaştığını, birlikte olmak istediğini falan anlatıyorlar. Ve savcılık bunun üzerine de bu cinayet motivasyonunun David'in bu yönünün olduğunu söylüyorlar. İşte kendi hayatını yaşamak istiyordu, ailesinden kurtulmak istiyordu. O yüzden böyle bir şey yaptı düşüncesi üzerine bütün davalarını kurmaya başlıyorlar. Tabii tüm bu araştırmalar sırasında otopsi sonuçları da göz önünde bulunduruluyor ve otopsiyi yapan doktor 5 yaşındaki kızları Jill'i kontrol ederken Jill'in istismara uğramış olabileceğini fark ettiğini söylüyor. Bir travmayla karşılaşıyor. Aslında burada otopsiyi yapan doktorun söylediği şey, benim profesyonel görüşüme göre bu cinsel istismar dolayısıyla da olabilir, daha farklı şeylerden kaynaklı da olabilir ama diyor benim kişisel görüşümü sorarsanız ben bunun diyor cinsel istismar dolayısıyla olduğunu düşünüyorum. Böyle aslında çok da muallak bir açıklama yapıyor.
Zaman aralığı vermesi istendiğinde ise diyor ki bu olay diyor 12 saatle 24 saat arasında gerçekleşmiş olabilir. Tam olarak bir saat veremem diyor. Şimdi bu da David açısından şöyle önemli. Eğer bu olay gerçekleştiyse, yani istismar olayı yaşandıysa, bu 12 saat içinde olduysa bunu David yapmış olamaz. Çünkü sabah 7 gibi falan David evden çıkıyor. Akşam işte 9-9.30 arasında 9.20 diye söylüyor kendisi. O arada eve geliyor. Yani David aslında bu istismar gerçekleştirmiş kişi olamaz. Ama eğer 24 saatse tabii ki Jill'e erişim var bu 24 saat içerisinde. Polisler işte bu aldatma olayını ve bu istismar olayını kullanarak aslında 2002 yılının Ocak ayında, yani cinayetlerden 16 ay sonra mahkeme görülmeye başlıyor. Ve mahkemenin aslında ana bu cinayeti açıklamadaki ana motivasyonu bu David'in aldatması, eşini aldatması oluyor. Ek olarak da Jill'in istismarını kullanıyorlar. Öncelikle David'in bu ilişki yaşadığı birçok kadını mahkemeye getiriyorlar ve böylece aslında jürinin bir David'den iğrenmesine, hatta işte ona kötü gözle bakmasını sağlıyorlar. Daha sonra da Jill'in bu istismar olayını patlatıyorlar aslında ve jüri tamamen artık David'e karşı dönüyor. Hatta ölen Kim'in ailesi de David'den hiç böyle bir şey beklemediklerini, şoka uğradıklarını söylüyor ve onlar da artık tamamen David'den şüpheleniyorlar ve bu olayı onun yaptığını, bu cinayetleri onun işlediğini düşünüyorlar. David'in tarafı, yani savunma tarafı David'e karşı ellerinde hiçbir şey olmadığını savunuyor ve aslında haklılar da. Arabanın kapısında bulunan el izi David'e ait çıkmıyor. Aynı zamanda bu gri sweatshirt'ün de araştırılması gerektiğini savunuyorlar. Onun kesinlikle David'e ait olmadığını biliyorlar çünkü ve onun araştırılıp üzerinde bir şeyler bulunabileceğini savunuyorlar. Ve aslında savcılığın da bu sweatshirt'ü araştırdığını öğreniyorlar. Üzerinde gerçekten Jill'in ve Kim'in, yani anne ve kızın DNA'sı bulunuyor ve bunun dışında iki tane de bilinmeyen bir DNA bulunuyor. Bu DNA da aynı şekilde David'le eşleşmiyor ve anlaşılıyor ki savcılık bu DNA'yı bu ulusal veri tabanında, DNA veri tabanında aratmamış. Tabii bu savunma tarafında bir şok yaratıyor. Ama savcılık bunu ilginç bir şekilde üstüne hemen örtüyor. Diyor ki aa biz aslında işte araştırın demiştik ama ups işte unutulmuş, arada kaynamış falan gibi bir açıklama yapıyor çok komik bir şekilde. Ondan sonra savcılığın David'e karşı olan ana davası diyeyim. Sen eşini aldattın, ondan kurtulmaya çalıştın. Bu. Başka bir şey yok yani, bu aslında. Küçük kız Jill'in istismarını da aslında bir söylüyorlar ama onu da çok irdelemiyorlar. İşte David mi yaptı, kim yaptı ya da gerçekten böyle bir şey var mı? Bunu da çok havada bırakıyorlar. Yani aslında bunları sadece David'i kötü gösterme olarak mahkemede söylüyorlar ve altını da çok iyi doldurmuyorlar. Hatta hiç doldurmuyorlar.
David'e karşı ellerindeki tek güçlü diyebileceğimiz tırnak içinde iddiaları David'in tişörtünün üzerinde 8 adet mikroskopik düzeyde ufak kan damlaları bulunuyor. Bunun için de bir kan uzmanı çağırıyorlar. Bu hani izleyenler bilirler, Dexter gibi. Ve o uzman bu kan damlalarının nasıl olmuş olabileceğini açıklıyor. Diyor ki bu sadece işte şu kadarlık uzaklıktan silahla ateş edildiğinde o hızlı bir şekilde, çünkü bu kan damlaları diyor sıçramış diyor. O şekilde bir sıçrama var diyor tişörtün üzerinde. Silahla o ateş etmiş olmalı ki üzerine aynı bu şekilde kan sıçramış olsun diyor. İşte biz bunu diyor laboratuvarda test ettik. Bazı örnekler gösteriyor, uyuyor diyor. Ve tabii savunmanın da buradaki kan olayında savunma şekli de onlar da kendi uzmanlarını getiriyorlar. Savunmanın getirdiği uzman da diyor ki yani diyor eğer diyor ateşli silahı David kullanmış olsa ve ateş etmiş olsa üzerinde diyor bu 8 tane mikroskopik diyor görülen kan izlerinden çok daha fazlası olmalıydı. Yani siz birini yakın mesafeden vuruyorsunuz ve sadece bu kadar az, hatta görülemeyecek derecede kan mı gözüküyor diyor. Savunmanın uzmanı da bu kan izlerini şu şekilde açıklıyor. Bu arada bu kan yani 8 adet bu mikroskopik kan Jill'e ait, küçük kıza ait. Diyor ki bu kanların oluşması aslında David'in anlatmasına birebir uyuyor. Çünkü David ne diyor sürekli? Ben geldim, eşimi buldum, sonra çocukları buldum arabanın içinde. Kızı Jill'i kontrol ediyor ve kızı Jill'in üzerinden böyle eğilerek de oğlu Bradley'i kontrol ediyor. Diyor ki bu sırada Jill'in saçlarından diyor, daha doğrusu saçlarında işte bu kanlı olduğu için saçları, o saçlarından diyor sürüntü yoluyla bulaşmış olabilir bu kan ve ona da uyuyor aslında diyor bu izler, kan izleri ona da uyuyor diyor. Savunma buna bu şekilde bir savunmada bulunuyor bu kan izlerine ve aslında gerçekten de daha da mantıklı. Sonuçta el izi de David'e ait değil. DNA'sı da bulunmuyor David'in o işte sweatshirt'te olsun ya da olay mahallinde. Hani David'i kanıt olarak %100 olay yerine ve olaya bağlayacak hiçbir şey yok aslında. Ve iki taraf da artık savunmalarını yaptıktan sonra jüri tartışmalara başlıyor ve karar vermek için kendi yerlerine çekiliyorlar. Jürinin göz önünde bulundurması gereken şeyler: David'in 11 tane şahiti var. David'in ilişki yaşaması var. David'in kızını istismarda bulunmuş olabileceği noktası var. Kime ait olduğu bilinmeyen DNA örneği var. Yine kime ait olduğu bulunamamış el izi var ve David'in tişörtündeki kan izi var. Baktığımız zaman aslında David'e karşı çok da somut şeyler olmasa bile 3 gün tartışma sonrasında jüri karar veriyor ve David'i suçlu buluyorlar. Eşi ve iki çocuğunu öldürmekten David 195 yıl cezaya çarptırılıyor.
Ve tabii ki David de bu işi burada bırakmıyor. Yeni bir avukat tutuyor, temyiz avukatı tutuyor ve davayı ya da hükmü temyize götürüyorlar. Temyiz mahkemesi görülüyor ve aldatmalarının hepsinin eski ve cinayet motivasyonu olamayacağını söylüyorlar. Jüriyi bu şekilde etkilediklerini ve jürinin David'e bakış açısını değiştirerek yanlış karar vermesini sağladıklarını söylüyorlar. Ve temyiz mahkemesi verilen cezayı bozuyor ve diyor ki eğer bir daha David'i suçlayacaksanız bu aldatmaları kullanamazsınız diyor. Başka bir şeye odaklanarak suçlayabilirsiniz diyor ve verilmiş bu 195 yıllık cezayı bozuyor. Ve savcılık gerçekten David'i bir kez daha suçlamak istiyor ve bu sefer de ikinci suçlamalarında Jill'in istismarı üzerine odaklanıyorlar. Ve yine aslında bunu yaparken de yine fiziksel delilleri değil de ilk mahkemedeki gibi bambaşka şeylere odaklanıyorlar. Çünkü bu olayda da tam olarak onların tezini doğrulayacak fiziksel bir delil yok ellerinde. Ne Jill'in istismarına dair ellerinde fiziksel delil var, ne DNA'ya ait ne de el izine ait. Hiçbir şey yok ellerinde. Ve demiştik ya savcılık işte DNA'nın araştırılmasını söylemiş aslında ama arada kaynamış falan. Bu sefer savcılık da DNA'yı araştırıyor. Bu arada bu araştırma da cinayetlerden 5 yıl sonra oluyor. Zaten mahkeme işte 16 ay sonra falan görülmeye başlamıştı. Ondan da 2-2,5 yıl sonra bu temyiz gerçekleşiyor. Yani David 5 yıldır hapiste aslında içeride ve 5 yıl sonunda bu DNA gerçek anlamda araştırılıyor. DNA veri tabanında arattıklarında anında bir uyuşma yakalanıyor ve DNA'nın Charles Bonnet adında ve lakabı Backbone olan birine ait olduğu görülüyor. Tabii ki yani bunu başta yapsalardı belki de David hiçbir şekilde içeride yatmayacaktı. Çünkü o sweatshirt'ün üzerinde de Backbone yazıyordu. Charles Bonnet'e bakıldığında Charles öğretmenlik okuyormuş. Böyle ufak tefek hırsızlık suçları varmış. Ancak daha sonra bu hırsızlık suçları saldırganlık suçlarına dönüşmüş. Yani ne yapıyormuş? Kadınlara saldırmaya başlamış Charles. Mesela bir seferinde bir restoranın arka tarafında otoparka giden kadınlar restorandan çıkmışlar, yani arabalarına bineceklermiş. Tam arabalarına binecekleri sırada bu üç kadına Charles saldırıyor ve ayakkabılarını almaya çalışıyor. Kendisi maskeli olduğu için tam olarak kim olduğunu göremiyorlar. Ancak bu olay yayılıyor, yani kulaktan kulağa ya da polis açıklama yapıyordur belki. Aynı şeyi yaşamış birçok kadın ortaya çıkıyor. Aynı şekilde saldırıya uğramışlar ve ayakkabıları alınmaya çalışılmış. Daha sonra Charles Bonnet'e ulaşmış polis ve bu sebepten dolayı tutuklanmış. Charles'ın bu ayakkabı isteme motivasyonunu işte ayak değil ama ayakkabı fetişliğine bağlıyorlar. Ve aslında bu Camm ailesinin olay yerinde de ayakkabıların neden orada olduğunu hiçbir zaman anlayamamıştık. Bu da mantıklı bir zemine oturuyor böyle olunca.
Ve tabii ki araştırmaya devam edince arabanın kapısında bulunan bu el izi de Charles'ın el izine uyuyor. Charles'la işte polis görüşmek için gidiyor. Charles anında şey diyor. Ha diyor, cinayetler için mi geldiniz? Bakın diyor, benim onlarla hiçbir işim yok. Hiçbir bağlantım yok diyor. Tabii ki ben de o kasabadanım diyor. O yüzden biliyorum ben de bu cinayetleri ama benimle hiçbir bağlantısı yok diyor. Evet, sweatshirt benim cezaevi sweatshirt'üm. O yüzden üzerine DNA'm olması çok normal. Ama ben onu diyor bağışlamıştım diyor. O yüzden de zaten bir başkasının da DNA'sını bulmuşsunuzdur üzerinde kesinlikle diyor. Tamam hadi bunu bağışladın. El izin oraya nasıl geldi peki? Tabii ki polis de böyle düşündüğü için Charles'ı tutukluyorlar. David'e karşı suçlamaları düşürüyorlar ikinci mahkemeden önce Charles'ı tutuklayınca. Ancak tam bu suçlamaları düşürdükten dakikalar sonra David'i Charles'la birlikte bu cinayeti tasarlamaktan tekrardan suçluyorlar ve David tekrardan işte mahkemeye çıkacak. Charles, yani asıl suçlu diye düşünülen Charles, burada savcılığa yardım ediyor. Bu sefer suçunu kabul ediyor ama şöyle bir olay anlatıyor. İşte ben bir şey yapmadım. David'le basketbol maçı sırasında tanışmış. David'e eski hükümlü olduğunu söyleyince de David hemen ona silah almasını söylemiş ve bu olayı konuşmuş onunla. Ve bundan sonra bu hikayeyi birkaç kez de değiştiriyor aslında Charles. Ama en son bir hikayede karar kılıyor ve bütün mahkeme sırasında bu aynı hikayeyi anlatmaya devam ediyor. Ve o da şöyle bir hikaye. Charles David'lerin evine gitmiş. David'e silah satacakmış. O oradayken David'in ailesini vurmasına tanıklık etmiş. Sonra hatta David ailesini vurduktan sonra Charles'ı da vurmaya çalışmış ama silah tutukluk yapmış. Sonra kaçmaya çalışmış tabii ki bu sırada Charles. Kimin ayakkabısına takılmış. O yüzden o arada ayakkabıları alıp arabanın üzerine koymuş takıldığı için. Yani biri seni vurmaya kalkıyor. Sen canavliyle kaçmaya kalkıyorsun. Ay başka biri de işte takılıp düşmesin buraya deyip ayakkabıları mı kaldırmaya çalışıyorsun tam o sırada? Ama maalesef David gerçekten bu suçtan dolayı da yargılanıyor. İkisinin yargılaması ayrı ayrı gerçekleşiyor bu arada. Bu yüzden Charles zaten suçlu bulunuyor ve cezasını alıyor. 2006 yılında David'in mahkemesi görülüyor ve David ikinciye suçlu bulunuyor. 2006'daki bu mahkemede aldatma olaylarını kullanamıyorlar. Bu sefer Jill'in istismarını kullanıyorlar. İşte diyorlar ki bu yüzden işte Jill'i istismar ediyordu ya da etmişti. Bunu gizlemek için ya da bunun ortaya çıktığını görünce bir anda böyle bir telaşa kapıldı. İşte bunu kurguladı, gitti Charles'la konuştu falan filan ve eşini ve ailesini öldürdü diyorlar. David bundan suçlandıktan sonra yine temyize gidiyor ve temyiz mahkemesi yine kararı bozuyor.
Ve temyiz mahkemesi diyor ki siz daha Jill'in istismar edildiğini kanıtlayamıyorsunuz. Nasıl David'e bu konuda ceza veriyorsunuz? Yani değil David, Jill'in bile %100 istismar edilmiş olduğunu kanıtlayamıyorsunuz ve bu kanıtlayamadığınız şey üzerinden David Camm'e ceza veriyorsunuz diyerek bunu da bozuyor. Ve diyor ki eğer David'i tekrardan suçlayacaksanız, Jill'in istismarını da kullanmak istiyorsanız kesinlikle Jill'in istismar edildiğini kanıtlamanız gerekiyor ve bunu David'in yaptığını kanıtlamanız gerekiyor diyor. Bu arada savunma tarafı ilk davada getirilen bu kan uzmanını da araştırılmasını istiyor ve hatta araştırtıyor. Bu kan ekspertinin sürekli yanlış çıkarımlar yapan, daha doğrusu savcılığın istediği şekilde sonuçlar bulan biri olduğu ortaya çıkıyor ve onun da güvenilirliği aslında yok olmuş oluyor. Gel gelelim bunca şeyin üzerine savcılık David'e üçüncü kez dava açmak istiyor. Bu sefer aldatmalar gitti, bunu kullanamıyorlar. İstismar gitti, çünkü bunu da kullanamıyorlar, kanıtlayamıyorlar. Ve bu sefer de üçüncüye hayat sigortası için öldürdü diyorlar. Ve hayat sigortası da yanlış hatırlamıyorsam 500-600 bin dolar gibi bir şey. Yani az para mı değil tabii ki ama siz eşinizi ve iki çocuğunuzu öyle çok da kötü bir halde olmamanıza rağmen 500-600 bin için öldürür müsünüz? Bu da bir soru işareti. Neyse, David tekrardan üçüncüye suçlanıyor ve Charles'ı tabii ki tekrar dinliyorlar. Bu asıl DNA'sı ve el izi bulunan kişiyi. Charles yine aynı savunmayı yapıyor. Ama mahkemede insanlar bu sefer farklı bir delil olduğunu duyuyorlar. Charles'ın DNA'sının sadece bu gri sweatshirt'te değil, Kim'in iç çamaşırında, tişörtünün kolunda, kırılmış tırnağında ve ufak kız Jill'in tişörtünde bulunduğu görülüyor. Yani bunun sonunda artık en nihayetinde Charles'ın tamamen yalan söylediği anlaşılıyor. Charles, David'in her şeyi yaptığını ve kendisinin sadece tanık olduğunu, uzaktan aslında yani bir nevi gördüğünü söylüyordu. Ama bu DNA'sının Kim'de ve Jill'de bulunmasıyla birlikte artık cinayetleri onun işlediği kanıtlanıyor. Aslında David'in bir bağı olmayacağı anlaşılıyor. Ve her şey David'in yararına böyle iyi giderken ve mahkeme de tam sonlanacakken bu sefer hakim diyor ki jüriye, size diyor üçüncü bir opsiyon sunuyorum. Yani siz sadece David yapmıştır, yapmamıştır, yani ya hep ya hiç değil. Şöyle düşünebilirsiniz diyor. Belki Charles yaptı ama David yardım etti. Yani David yine de bu işe bir şekilde bulaştı. Bunu da düşünebilirsiniz diye böyle herkesi şoka uğratan, savunmayı, yani savunma ne diyeceğini bile bilemiyor artık bunun sonu. Çünkü ortada hiçbir delil yok. Hiçbir şey yok. Siz hala David'i suçlamaya çalışıyorsunuz.
Savunma artık çileden çıkıyor. Yani Charles'ın tek ayak üstünde 100 tane yalan söylediğini görüyoruz. Hiçbir delil olmadan siz bu üçüncü opsiyonu mu sunuyorsunuz şimdi diye. Bu arada dediğim gibi Charles'ın davası zaten görülmüştü. Şu an sadece David'in davası görülüyor. Charles zaten 225 yıl ceza aldı ve bunun üzerine siz şimdi David'in mahkemesi görülürken Charles ceza aldığı halde David'in suçlamalarını da tamamen değiştiriyorsunuz ve aslında bu Charles'ı da etkiliyor bir yerde yani. Neyse ama jüri bu üçüncü opsiyonla birlikte görüşmelere başlıyor. Burada aslında savcılığın ve mahkemenin bence bu kadar bu üçüncü opsiyonla birlikte aslında çaresizce David'i suçlamaya çalışmalarının sebebi, yani bence başından beri saçma sapan bir soruşturma yaptıklarını ve hayal güçleri üzerine bir dava oluşturduklarını kabul etmek istemiyorlar ve daha da saçmalıyorlar bu üçüncü opsiyonla. Ama en nihayetinde artık 24 Ekim 2013'te sadece 10 saatlik bir görüşmeden sonra jüri David Camm'i suçsuz buluyor. Ve 13 yıl sonra David sonunda özgür ve suçsuz bir adam oluyor. Charles bu arada hala açıklamalara devam ediyor. İşte aslında kendisinin yapmadığını, David'in yaptığı ya da David'in işlediği bu suçu onun üzerine yıktıklarını söylüyor. Tabii ki DNA'yı hiçbir şekilde açıklayamıyor. Hadi DNA'yı geçtim, el izini hiçbir şekilde açıklayamıyor. Böyle Charles kendi kendine bir sempatik gibi görünmeye çalışıp işte böyle tatlı tatlı ifadeler veriyor, demeçler veriyor. Ama hani değil. <laughs> Sen azılı bir katilsin, iki çocuğu falan öldürmüş birisin. Hatta böyle bir şey yaptığında işte diyorlar ki bak sen şunu kaçırıyorsun Charles. DNA'n sadece şeyde bulunmadı. Hani senin sweatshirt'ünde bulunmadı. Kimin üstünde de, Jill'in üstünde de bulundu diyorlar. Aa öyle mi ya, benim hiç haberim yoktu falan yapıyor böyle. Yani şuursuzca hala böyle bir ya adını geçirmeye çalışıyor sürekli ya da bilmiyorum gündem olmak istiyor yani. Ama en sonunda David ailesini kaybetmesinden 10 sene sonra suçsuz bir adam olarak ve suçsuzluğu aynı şekilde böyle kanıtlanmış bir adam olarak, özgür biri olarak dışarı çıkıyor ve hayatını yaşamaya devam ediyor. Bu 2013'te yani David artık suçsuz bulunduğunda Kim'in ailesi hala damatlarının suçlu olduğunu düşünüyormuş ve hatta o dışarı çıktığında yani artık suçsuz olduğunda bayağı bir tepki göstermişler ama tabii ki şu anki düşüncelerini bilemiyoruz. Bence aslında çok açık bir dava. Yani maddi delil derseniz evet bunu Charles yapmış belli ve Charles'ın tamamen neden yaptığını bilmiyoruz ama bir önceki ya da daha önceki yani suçlarına baktığımız zaman birebir örtüşüyor. Yine ayakkabı muhabbeti. Ha bu sefer bir adım ileri giderek öldürmek zorunda kalmış. Bunu neden yaptığını öğrenemiyoruz maalesef. Ancak en azından geç de olsa adaletin yerini bulduğunu görmüş oluyoruz. Böylece bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşçakalın.